Ne yapacaksın onu?
Onu
Elinde canlı balıkla dolaşıyor ya.
Gel.
Canlı balıkla seveceğim.
Seveceksin. Onu evde besleyecek misin sen?
Besleyeceğim.
Acaba
Sen çok mu ağladın bu balığı almak için?
Evet.
Sevmek istiyorsun onu.
Güzel balığım benim.
Ha, çok tatlı balık.
Adam
Ay, ay balığın gidiyor. Yakala. Kaçmaya çalışıyor.
Aa anne, kıskaçlarından.
Yok, kaçmak istiyor balık. Sıkı tut onu.
Yavuz Emre, kıskaçlarından tut. Orası sana çarparsa aşırı kaşındırır.
Yok yok, bir şey olmaz. Kaçmak istiyor anneciğim balığımız.
Ben kaçma.
Kaçma de.
Kaçma ama ben seni çok seviyorum. Ay.
Düşecek Yavuz Emre, düşecek, sert tut.
Sert mi? Sert tutuyorum.